Adın neydi?
Çağrı.
Mesleğin ne?
Kurye olarak çalışıyorum.
<laughs> Tamam, var mı bir delice hikaye?
Var. Yani iki tane var aslında.
Şöyle indirip indirip kaldırmana gerek yok.
Alışkanlık.
Ne pislik adamsın ya. Hayatında yapmış olduğu en delice şey. Kurye olmak. Heyecanlandırma amcık, çabuk ol.
Bir tane şey var, eskort hikayesi var ama o çok saçma, iğrenç bir hikaye.
Fatime birden döndü sana bak. Oo. E anlat. Deniz de elini hazırlıyor.
Otele çalışmaya geldim. İlk kez geliyorum ya, bilmiyorsun falan. Bir de çıplak karılar falan var. Urfalı iki arkadaş vardı. Bunlar da çok yavşak bir insan. Bir gün çalışıyorum. Sabahın sekiz buçuğu tak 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 kapı çaldı. Çağrı kalk gidiyoruz. Nereye? Karıya. Ya arkadaşım tanıyor. Sürekli gidip geliyor, müşteri de götürüyor ona. Kadın kadın beni gördü. Baktı. Müslüm'e döndü. Müslüm dedi artık çocuk, çocukları da mı getirmeye başladın dedi. Neyse ben orada bozuldum ama belli etmedim. Telefonda görüştüğümüz fiyat yüz lira, tamam mı? İçeriye girdik, parayı konuşuyor. Ya seksen olur mu? Ya kurban olayım seksen yap. Yemek paramız yok. O diyor olmaz o olur, olmaz olur. Neyse bu gerizekalı Müslüm. İçerideyiz biz, iş üstündeyim ben. Kapıyı açtı. Girdi içeriye bakıyor. Biz ona bakıyoruz, o bize bakıyor. Ne var lan dedim. Ne rahatsız ediyorsun bizi dedim. <laughs> Kadın kilodu aldı, bunun kafasına bir fırlattı. Kilo Müslüm'ün kafasına geldi. Urfalı Müslüm Jack Sparrow'a döndü. Bir gözü kapalı, kafasında kilo. Neyse iş bitti falan, giyindik gidiyoruz. Lan bir baktım bu bir şey çıkardı cebinden. Kokluyor. Allah'ın belası kilodunu çalmış kadının, gerizekalı. Lan dedim bunu niye aldın?
Kanka yetmiş verdik, yirmiye bunu satarım, elliye denk gelir. Alkışlarla Eskort Çağrı'nın hikayesini canlandıran Eskort sen ol gel. Alkışlarla Çağrı'yı sahneye alalım. Oğlum Çağrı da Deniz arkadaşımız olsun. Kocaman bir alkış. Bu arkadaşım. Müslüm de bu arkadaş olsun. Kocaman alkış. Bir tane de kilot gerek. Birisi kilot olacak.
Ben.
Kilot olmak için bu kadar meraklı ilk defa. Gel. Alkışlarla Fatime de kilot. Ama senin şey olman.
Mülayim.
Azmış olman. Tamam mı? Dağları taşları görsen dağları taşları yapacaksın, anladın mı?
Ben susarım ama.
Müslüm'e bakınca böyle kabar. Özellikle Müslüm seni kabartsın. Müslüm sen de şey ol ya, felsefeci ol. Her ortamla ilgili felsefik bir söz söyle. Kilot sen kilotsun. Eskort sen rolünü iyi biliyorsun zaten.
Tam da ben şu an titriyorum yani.
Kadın.
Heyecanlıyım.
Kadın da titriyor muydu?
Yok kadın.
Şuraya bir eskort var işte. Kilot sen de üstüne giy bakayım bunu. Sen kilotsun. Şöyle elini şöyle sok bakayım. Sen kilotsun. Şöyle.
Abi ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. Kilot. Senin de kilotun araya kaçmış, tamam mı? Durmadan kilotunla uğraş. Kilot taklidi yap. Kilot ol bir iki dakika. O. E, osurdu osurdu.
Bu da durmadan gaz çıkartan bir herif. Hazır. Bir, iki, üç, motor! Yapsana lan gerizekalı. Oğlum, tokatla. Onun bile erotik şopçu muyum değil mi? Saksolu Mehmet'in hediyeleri. Tamam, sen de biraz hırçın bir eskort ol, tamam mı? Gel buraya. Biraz yükseltsene. Hadi. Woohoo yap. İçeri gireceksin, kanka seni manav götüreceğim diyeceksin. Hemen götüreceksin onu.
Kanka seni, seni manava götüreceğim.
Açık büfe mi var? Ne oluyor? <laughs>
Kanka hangi manav de?
Hangi manav?
Hangi manav? Telefondan fotoğraflarını mı göstereyim?
Videosu var kanka de. Bu telefonmuş gibi kullan. Videosunu aç. Bir videosunu aç şimdi. Bir, iki, üç.
Tamam açtım.
Tamam.
Başlattım
Bir,
Bas düğmeye.
videoyu.
kanka işte bu videosu.
Lan o telefon gerizekalı.
Tamam şöyle şu videosu.
Şöyle elinle yap. Bak. Evet.
Kardeşim elleri çok nasırlı ya.
Kilodunla oyna. Kilodunla oyna.
Kart sesini aç, ses gelmiyor. Sesini aç.
Açtım kanka.
Ses gelsin ses.
Görüntü var, ses yok ya, bu ne?
Fatime sen niye böyle böyle yapıyorsun?
Yerimi geçişimi.
Evet bu da seninki olsun, tamam mı?
<laughs> Çok geçmiş olsun ona. <laughs> Gölgesinde serinliyorum birader.
Bu böyle kilot olmaz ki ama. Mücahit kilot yapar. Alkışlarla.
Ne oldu?
Sen şey yap. Arkadan sarıl buna kilot. Sarıl.
Defile.
Sarıl buna. Kilotu sıkar mısın birazcık?
Arkam hiç güvende değil şu an.
Bir, iki, üç, gel. Kapıyı çal.
Evet, müzik.
Kapıyı.
Nak nak.
Nak nak mı? Sen çak, siz de şabıldak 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 deyin, tamam mı?
E...
Bir, iki, üç.
Şapıldak şapıldak şapıldak.
Olmadı. Bunun kapı zili o.
Doğru yere gelmişiz.
Çal.
Ay müşteri geldi.
Kilot. Kilodum canlan.
Pilot ne yapsın?
Abi şey canlan. Canlan bile o müşteri geldi de.
Araya kay. Araya kay.
Bu nasıl kilo? Götte durmuyor.
Alışmamış götte dondurma.
Yukarı kaldır biraz. Taşısana bunu, havada taşı. Havada taşı, bu yürümesin.
Hayır hayır. Aa ne yapıyorsun?
<laughs> Havada taşı. <laughs>
Kardeşim hayatımda hiç pilot olmadım.
Olay ne? Kilot nedir? Pis kokarsın. Bir de yüzün ekşi olsun şöyle. Ekşi.
Ulan bugün bu göte mi yapıştık be falan diye. Çirkin.
Çal kapıyı.
Ş-
Aa.
Şabıldakta kaldır.
Müşteri geldi.
Dal dal.
Tamam dal.
Dur kapıyı açmadım ya. Dur bir kapıyı açacak. Açtım. Ay hoş geldiniz.
Bu genç arkadaşım hiç hayatında iletişime girmedi.
İletişime mi?
Ama yok ili- ilişkiye girmedi.
İşe geldik, iletişim ya.
Yani buna ne olur en son?
<laughs>
Hiçbir şey olmaz. Ya Müslüm bu saatten sonra çocuklarımı getirdi.
Ya sen niye Flash T V oyuncusu gibi oynuyorsun? Bak ben sana bir eskort yapayım. Kilolu gel.
E, görmüş geçir.
Al eskort taklidi. Tak tak yapın.
Tak tak tak.
Oh dedi, şöyle çektin kilodu. Açtın. Ya.
Biz Türkan Şoray'a bakmıştık.
Anladın mı? Kilo sen de biraz tutkulu tut ya.
Escort içeride misin?
Ay içerideyim kız, görmüyor musun?
O kadar ses.
Bu ne be, çocuklarımı getirdim bu saatten sonra.
Çok sinirlendirdin.
Ay ne diyorsun be?
Neden sinirlendin?
Bu daha çocuk kaç yaşında bu?
Çocuk dediğin çocuk yapar.
Ne çocuğu? Anasının memesini bile bırakmamıştır bu. Bu ne be?
Sen sesimin ince geldiğine bakma var ya.
Ya bunu bırakmış.
Lan kenardayım.
Kullanılmış bir don gibi şurada durur musun? Kırmızı kullanılmış bir donu. Bu ne amına? <laughs> Ama üzüş kullanılmışsın. Ayağın şöyle olsun. Ha?
Lütfen beş dakika böyle dursun be.
Özgürsün, anladın mı? Spermle dolu için.
Yok ha.
İş üstündesin. Şöyle bunu yapmanı istiyorum, tamam mı? Müslüm gel buraya.
Evet ben geldim.
Evet, sen kapıyı açacaksın, gireceksin, siz de iş üstündesiniz. Oo! <laughs> Ama bak geç şuraya, şuraya gel.
İyiydi iyiydi.
Ha.
Şimdi girme, girme. Gir içeri birden.
Aa Çağrı ne yapıyorsun?
Kardeşim ne yapıyorsun?
Öyle değil, sah sahneye arkanı dönme. Girdin içeri, diyeceksin ki ya olamaz, siz kardeşsiniz diyeceksin.
Hayır olamaz, siz kardeşsiniz.
Lan dur şimdi. Yalan söyleme. Şimdi değil, benim asabımı bozma. Git şuraya. Ben motor demedim daha. Dur, kapı sesini de seyirci yapsın. Hazır. Bir, iki, üç. Kır kapıyı. Oo. Oğlum ama olmadı. Düzgün kır. Öyle kapı mı kırılır? Vur böyle.
Oğlum hiç arka sokaklar izlemedin mi? Dal işte ya.
Adam dövüş sanatları gösteriyor.
Oo.
Siz kardeşsiniz.
O ne be amına kodumunun?
Sen bizi nereye getiriyorsun Müslüm?
Dur dur.
Allah'ın cezası. Senin ne işin var burada? İş üstündeyiz burada.
Bu da, bu da ilk başından beri bu anı bekliyormuş. <laughs> Tekrardan girdin. Hayır, siz kardeşsiniz. Ama sesini şöyle yapsana ya. Hayır. Siz kardeşsiniz. Anladın mı? Duygulu söyle şunu. Anladın mı? Seyirciyi oyna. Don. Don. Sen de artık konuşan bir donsun, tamam mı?
<laughs> Ne diyorum?
Evet. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Eskort hakkında.
Çok osuruyor geceleri.
<laughs>
Peki Çağrı hakkında ne düşünüyorsun?
Çağrı'yı tanımıyorum.
Yani diğerlerine kıyasla ne düşünüyorsun?
Gözlerimi kapattım.
Hazır. Bir, iki, üç, vur!
Hey, siz kardeşsiniz lan. Oldu mu?
Şuraya doğru gel lan. Tamam mı? Lane'den devam. Lane.
Lane.
Hadi daha hızlı.
Vur.
Hadi.
Siz kardeşsiniz.
Aa, aa.
Ne?
Dur, ilk önce bir tepki ver.
Aa!
Durdum. Kardeş miyiz?
Biraz zamparalık yapsana. Hani kardeşsiniz ama sen işindesin, yolundasın, anladın mı?
Kardeş miyiz? Nasıl kardeşiz?
Allah cezanı versin senin. Aa! Aa!
Yemin ederim olayı yaşadım şu an ya.
Rolünü bir kelimeyle anlat.
Nasıl anlatabilirim ki bilmiyorum. Valla pezemeklik gibi bir şey yani.
Pezevenk?
Pezemek.
Menk mi?
Mek. Yani menemenin m'sinden geliyor. <laughs> Onun görüşüm.
Siktir git buradan. Yürü yallah git. Tek kelimeyle rolünü anlat.
Abaza.
Kocaman alkış.
Olayı bir kelimeyle anlat.
Bir kelime mi? İki, üç kelime olmaz mı?
Evet, ne söylesen. Tamam, üç kelime olsun.
Çok acı vericiydi.
Kocaman alkışlarla sevgili Don.
Don olma, efsane ol.
Kocaman alkışlarla. İbrahim Bey, okuyor musunuz? Ne mesleğiniz var?
Sinema ve televizyon.
Var mı bir hikaye?
Yok, maalesef yok.
İbrahim abi sende bir sürü hikaye var. Niye yalan söylüyorsun? Anlat işte bir tanesini. sekiz yıl İbo abi, sekiz yıl. sekiz yılda ne hikayeleri var? İçini dök şuraya.
sekiz yıl mevzusu ne?
Ya sekiz yıla yakın görüşmüşlüğümüz var ya, o yüzden dedim.
Escort hikayesiyle bir bağlantısı yok.
Yok ya hayır. Bir, bir, birbirimiz...
Gördüğüm birçok rüyayı kontrol altına alabilen bir insanım. Bir arkadaş var. Arkadaş sürekli Freddy Krueger, Elm Sokağı kabusunun manyağı. Sürekli o film izler. Rüyalarda Freddy diye bir adam var. Gelip milleti ele geçiriyor, öldürüyor falan. Gerçekte falan ölüyor. Onun düşüncesiyle yattık herhalde, bilmiyorum. Rüyamda baktım Freddy Krueger. Ama bilmiyor ki ben rüyada yetenekliyim. Tren hatları gibi demir yolları var. Üzerinde de böyle iki kişilik bir vagon gibi bir şey var. Arkadaşla beraber onun içine binmişiz, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bakıyorum arkadan Freddy çıkıyor. Bizi takibe başlıyor. Arkadaş korkuyor. Korkutusundan ne yapacağını bilemiyor. Korkma diyorum. Bana bırak. O iş bende. Freddy biraz daha yaklaştığı zaman arkadaşı gönderiyorum. Ben aşağı iniyorum. Diyorum sadece izle. Beyin gücüyle şöyle düşünüyorum. Biraz kendimi yoruluyor, zorluyorum. Freddy karşı cins olmaya başlıyor. Onunla beraber korku seanslarını işletiyoruz. Hatta beraber çocuklarımız oluyor. Sinema salonlarında sağdan soldan etrafa çıkıp gelen müşterileri korkutuyorduk.
Güzel hikayeymiş. Bize bu hikayeyi canlandıralım. Kocaman alkışlarla. Evet, seni şey yapalım. Seni de vagon yapalım. Gel. Kocaman alkışlarla İbrahim Bey'i vagon yapalım. Kocaman alkışlarla hanımefendi de Freddy yapsın. Ee, mikrofon verin.
İki tane sandalye alayım mı?
Sana da sandalye.
Benim üzerime binecekler ya.
Tamam. Sen Freddy'ydin değil mi? Sen arkadan koşturuyorsun. Freddy oturur musun vagona şöyle? Şöyle otur. Gidiyorsun böyle. Hazır. Şimdi sen Freddy'sin. Bunu kovalıyorsun ama topalsın, tamam mı? Ve Antepli. Rafı hele bak bak. Niye böyle gidiyor? Antepli. Sen de İbrahim Bey'sin yine. İbrahim Bey, şu arkadaş olur musun? Ol. Böyle saçını yap. Sakalın varmış gibi düşün. Evet. Ve sen rüyalarını kontrol edebiliyorsun. Şu X-Men'deki kel adam var ya. Olsun sen, anladın mı? O moda gir. Aynı zamanda çok karnın aç. Aa, karnım ağrıyor.
Ah, karnım ağrıyor.
Ah, aynen. Karnını şey, sevgili misiniz bu arada?
Hayır. <laughs>
Tamam, çünkü gözüme bir bakıyor. Var mı kanka bir şey?
Trenin önünü kapatma. <laughs>
Sinan çüf çüf de.
Çü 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 çü.
Bro bak hele bak hele.
Olmadı. Rafık diyeceksin. Olduğun yerde koş. Şöyle Rafık bak hele bak hele.
Rafık bir baksana.
Topa topa topa.
Bir bak bak. <laughs> Bir bak bak Rafık. <laughs> Bak hele.
<laughs>
Emele yorum hele bak bak bir şey diyor.
Sen de Rusça konuşuyorsun, tamam mı?
Rusça mı?
Evet. Antepli bir Rus. Anladın mı? Tamam, hazır. Tekrardan koştur. Bir, iki, üç, motor.
Rafık bir bak bak artık bakacak mı?
Ya topal olsun.
Ya hayır, ama ben koşamıyorum ya.
Topal topal al şöyle ya. Şey gibi düşün ya, dans ediyormuş gibi ayağın yüzünden, anladın mı? Tamam. Buna bak lan, nasıl da keyifli keyifli oturuyor. Oradan daha rahat oturuyor bunu. Evet devam. Bir, iki, üç, motor.
Rafık bir bak bak.
Hele Rafım şuna bak bak.
Geliyor at geliyor.
Senin elinde böyle bıçak gibi bir şeyler var ya. O bıçak bu.
Bunu al.
Rabbim bak hele bak bak seni öldüreceğim falan filan. Freddy'nin sözlerinden söyle. İzledin mi o filmi?
Evet ama bak bak demiyordu.
Artık diyor. Yeni nesil. Antepli Freddy. Hazır. Bir, iki, üç, motor.
Seni öldüreceğim Rafık.
Geliyor at gibi kız geliyor.
Ben kız değilim. Bir baksana kıza mı benziyorum?
Alalım bunu vagona alalım.
Gelsin bir kişilik daha yer var gelsin.
Aç kapıyı aç.
Gel şöyle bir el freni yapsana. El frenini çek, durdur onu. Durdur treni. Aa, durun şöyle bir durma sesi yapar mısın?
Ha dedim işte. Kaydık.
Dur aşağıya in.
Tavuk kesiyor.
Freni aşağı attı.
Freni aşağı atma. Tekrar bin. Aşağı atmadan in. Ne yapıyorsun? Trene de ki bekle beni geleceğim.
Bekle beni bebeğim, geleceğim.
<laughs> Cevap ver tren.
Tamam sahip.
Evet, Freddy'nin yanına git. Freddy gel buraya. Ortada birden kavuşacaksınız. Issız Adam'ın o son sahnesindeki kavuşma sahnesi var ya.
Seni öldüreceğim.
Aa, seni istiyorum bebeğim privet.
Tekrar. Tekrar.
Ben görmeyeli çok değişmişim.
Seni öldüreceğim.
Dur o kadar bekletme. Sen öldüreceğim Ahmet'e bekle.
Seni öldüreceğim amına amına.
Şöyle. <laughs> Tamam. Bak şöyle der misin? Sen öldüreceğim Ahmet'e bekle. Der misin?
Seni öldüreceğim amına bekle.
Amına ne diyorsun? Amına yok. O, o küfür. Sen öldüreceğim Ahmet'e bekle.
Seni öldüreceğim beni bekle.
Ha, aynen öyle diyerek yürü gel buraya.
Seni öldüreceğim beni bekle.
Ah, Fredrik bebeğim seni istiyor privet. Boy boy olacak çocuklarımız.
Ben çocuk yapmam. Çocuk istemiyorum ben.
Ama sen çok güzel.
Kaç tane istiyorsun?
Bir sürü istiyorum senden.
Çok indir biraz.
Beş.
Olmaz. İki.
Hayır bebeğim dört.
İki.
No bebeğim privet üç.
Ben sana diyorum ya iki.
Aa, hayır bebeğim üç.
İki kız iki.
Hayır ah. Olmaz, ayrılmamız gerekiyor.
Hani çocuk yapacaktık.
Şimdi değil bebeğim.
Ne yapıyorsun?
Hoşça kal bebeğim, görüşürüz.
Seyirci siz yapacaksınız bu müziği. Hazır mısınız?
Sarılın. Oo, baş kocaman. Tamam. Rolünüzü bir cümleyle şuraya açıklar mısınız?
Azgın.
Kocaman bir alkış. Rolünüzü bir cümleyle açıklayın.
Topal.
<laughs> Gayet iyi. Buradan Freddy'ye bir mesaj verir misin?
Çok azgındı. Teşekkür ederim. Ama çocuk istemiyorum.
Kocaman alkış. Tren olarak bir kelimeyle açıklar mısınız rolünüzü?
Çuf.
Ya spor salonundaydım McFit'te. Kadın ve erkek soyunma odaları birbirine yakın ve ben yani <laughs> soyunma odasına giderken yanlışlıkla kafam çok dalgın kız soyunma odasına gitmişim. O kadar temiz ki yani. Garip falan yeşildi hani burası <laughs> niye kırmızı falan diye düşündüm. Sonra birisi dedi ki buradan dedim burası kız soyunma odası dedi, bir hanımefendi geldi. Ben dedim tamam dedim o zaman dedim. Bu şekilde yani kısa bir şeydi. Erkeklerin şöyle bir merakı oluyor. Acaba kadın soyunma odasında bir şey farklı bir şey var mı erkek soyunma odasına göre? Böyle eşit yapı. Ben hiçbir farklılık görmedim yani öyle söyleyeyim. Aynı gibiydi yani. Öyle söyleyeyim. De, de, yanlışlıkla da gelsin.
Kuzenimle uzun zamandır buluşmuyorduk. Sonra McBeer'a gittik. McBeer'ın da e, aynası lavabonun içinde. Sonra e, biz konuşmaya daldık. Lavaboya iniyorduk birlikte merdivenlerden. Dalmışız ve erkek lavabosuna girdik. Ayna lavabonun içinde olduğu için lavaboya da birlikte <laughs> girdik. Ve içeride çok saçma şeyler konuşuyoruz. Bir baktım ben aynaya bakıyordum. Arkamı döndüğümde işemeye <laughs> başlamış.
Pisuara mı işiyor?
<laughs> Hayır.
İşediği sırada mı seninle konuşuyor?
Evet, bir döndüm işiyor. Ne oluyor lan dedim.
Gördün yani işerken onu.
Ve evet, <laughs> arkamı döndüm.
Deniz şu an onu hayal etmeye başladı hemen.
Hatta ya boyu uzundu ya da erkekti.
<laughs> Hayır, ona işemiyordu. Klozete işiyordu ama erkek tuvaletinde. Sonra kapıyı açtık ve karşımızda garson. Hem konuşmalarımızı dinledi, hem onun işediğini öğrendi, hem de erkek tuvaletinden iki kızın birlikte çıktığını gördü.
Hem de görselin tam...
Çok utandık.
Kocaman alkışlarla bunu canlandıralım. Uzun klozetimizi aldık. Gel bakalım klozet.
Abi niye pis rolleri bana veriyor?
Sen pisuarlı klozetsin, tamam mı? Hem pisuarın var hem klozetsin.
Abi.
İkisini birden ol. Şimdi klozet ol.
Oldu.
Bir de pisuar ol. Evet devam. Sen kızsın, kız ol bakayım bir. Top ol, top. Top ol.
Benim adım Dolunay. <laughs>
Çıkışta hep beraber denize girelim.
Yok kadın.
Dolunayın altında da denize girmek güzel olur. Sen topsun.
Okey.
Sen de erkeksin. Tamam.
Bugün ne yaptın?
Erkek de.
Ne yapayım işte? Kızlarla takıldık. Manikür, pedikür.
Klozet. Sen de sarhoş. Hazır. Bir, iki, üç. Hadi yaparsın Deniz ya.
Tatlım, ne yapalım, ne yapsak?
Nereye gittin bugün?
Nereye gittim işte, kızlarla takıldık. Manikür, pedikür. Tırnaklarıma baksana.
Çıkar göster.
Bak şu an benden hiç küfür duymadın, şu an duyacaksın. Hazır mısın?
Ah et. Hadi et bana küfür et.
<laughs> Çok aşın çıktı.
Sonra.
<laughs> Aa, bacım, bacım, bana zarar verdin.
Kadınlara neden
Kadın değil bu dönme.
Ha,
Vurulandan.
Oğlum çocuğun şeyine niye vuruyorsun? Manyak. Koluna vursana.
Lan ibine.
Ah!
Ah vur bana.
Saçlarımdan tut önce.
Sen de playback yap o zaman.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde. Canım acısın boşver, bu benim için bir zevk.
Vur vur şöyle vur ya şuna vur.
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiç. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Hazır, şimdi pisuara doğru gidiyorsunuz.
Şimdi geçenlerde Faruk abi sarışın bomba bir çıkardı, gölgesinde var ya serinlersiniz.
Ama bir çıkar.
Yazın Antalya'da böyle.
Çıkar, dur, don. Şimdi ne düşünüyorsun? Çıkardı şu anda.
La ben de kafam güzel zannediyorum ama bunun kafası benden daha güzel. Zıplayıp boyu da yetmiyor zavallı.
Devam.
Ay çabuk, daha çok sıra varsa arkada. Evet, çabuk hadi.
Ah Faruk'cum sıradayız, çabuk ol.
Lan oğlum erkekler öyle yapmaz. Kaldı ne işeceğiz işte. Maşallah seninki de. Subhanallah. Osman götürüyor yani.
Lan fırın küreği gibi bu da.
Evet, çiş yapmaya başla.
Ana.
Ah Faruk abi ne yapıyorsun?
Oo!
Bu biraz vodka, biraz daha bira içmiş. Çok güzel, çok güzel.
Ah, Faruk abi yeter, ne yapıyorsun burada ya?
Bir dakika.
Niye, çok mu uzun sürüyor?
Bitmedi.
Kaç litre bu, niye bitmedi ya?
Faruk kimdir?
Faruk kim?
Aa sen Faruk... Ha değil misin, pardon. Faruk.
Artık rockstar ol, tamam mı? Rockstar. Sen Elvis Presley'sin, anladın mı? Öyle bir garson olarak gir ki yani her an şarkı söyleyebilirsin, anladın mı? Bir, iki, üç, motor!
Motor
Yerler kaybet.
Faruk basıldık. Burası erkek tuvaleti miydi ya?
Şimdi burası mutfak ya.
Mutfak mı?
Mutfağı mı içirdiniz lan?
Oğlum bize ne içirdiniz lan?
Şarkı söyle! Gidin lan buradan hadi! Koşa koşa mı gitmeye gidin? Bir tekini durdur.
Şşt, dur lan. Sen ibne misin?
Aa, senin... Aa bu gay mi? İbine mi canım? Öyle konuşulur mu hiç?
Öyle mi? İbne ya.
Vereyim elini, ibneyi görsen.
Birden yüksel!
Kardeşim sen ibine falan nasıl konuşuyorsun öyle?
Kardeşim sakin ol ya, ne dedik ya?
Evet tamam o zaman.
Ne var, biz de Müslüman.
Bir saniye. <laughs> Müslümanız.
Kocaman alkışlar! Bir cümleyle rolünü ifade et.
Çelişkili.
Kocaman alkışlar! Rolünü bir cümleyle anlat.
İki cümle olmaz mı?
Söyle.
Çok güzel işedim.
Kocaman alkış. Şimdi şey istiyorum ya. Bir kere de sen klozete işer misin? Yani klozet, pisuarlı klozet olur musun? Al.
Hadi.
Bunun daha uzunu yok.
<laughs> Gel rockstarsın ama kapıyı kır. Rockstar şeklinde işe buraya. İnsanların buraya nasıl işendiğini göster. Gerçek ünlüler rockstarlar nasıl işiyor göster. Çıkar göster.
Hula. Hula bu ne? Hula bu ne? Ulan işemeye mi geldin? Diskoya mı geldin?
İşe. Dur ama pantolonu pantolonu çıkar, dışını da göster. Bir, iki, üç, çıkar pantolonu.
Oh. La bu ne? Ay! La bu dis disko
Aa!
Sıka sıka sıka.
Disko mu zannettin yani burayı? Burayı?
Dur, dur dondun. <laughs> Bu adam hakkında bir şey söyle.
Yüzüme gözüme sıçrattı işerken. Götünde kurtlar gibi.
Ne yemiş bugün bu?
Oğlum işedim lan. Kuru, ha neymiş mi?
Evet, ne içmiş?
Ne mi içmiş?
Ne içmiş yani? Ne mi?
Çocuk Türkçeyi unuttu.
<laughs> Çöp bağlamadı mı? Valla e, çok fazla viski içmiş yani.
Dön bana doğru. Çıkar bir malafatı tekrar.
Duramıyor yeri. Şöyle mi?
He, bir yola işe şöyle. İşerken onu gözlemle.
Vay be. Böyleleri de.
Daha daha şey o.
Vay vay be. Böyleleri de ne zaman ne zaman neydi?
Ne zaman istersen işe be. İşe be onu sıç bana ya öyle sıç bana.
İstediğin kadar işeyebilirsin. Sıç işime, işe istediğin kadar.
İnsan ol götün olayım osur bana da.
Götün olayım ısır beni be. Kardeşim benim.
Kocaman abi. Oğlum bu da sen psikolog olmayan yapamazsın.
Yaparım ağzından.
Gel.
Bir eskort yaptın, bir klozet yaptın.
Ne yani rolün mesela senin rolün canlandı bir kelimeyle anlatırım.
Ha.
Kocaman, kocaman alkış arkadaşlar.
Al mikrofon.
Hazır. Sıkı.
Benim adım Hakan. <laughs> Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu kadar. Ha bir de ben anam popstar doğmuş.
Kocaman alkış, kocaman alkış.
Derler.
Şimdi bir şampiyon belirleyeceğiz. Kilot Mücahit olsun diyenler. otuz birinci Deniz olsun diyenler. Malapat Fatime olsun diyenler. Klozet Çağrı olsun diyenler.
Lan bu kadar beklemiyordum.
Müslüm Cengiz olsun diyenler. Müslüm Cengiz'in sevgilisi olsun diyenler. Tren İbrahim olsun diyenler. Rockstar Engin olsun diyenler. Alkışlarınızla o zaman Çağrı'yı şampiyon yapıyoruz. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir fikir.
Ben ya ben bulamadım.
Twerk yapsın. Tamam. Twerk yapacaksın. Ondan sonra buraya amuda kalkacaksın. Twerk yapmaya devam edeceksin. Kocaman alkış arkadaşımıza.
Bunu yaparım da çok basit. Work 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 see me any work na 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 na. Work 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 work
Sahneye arkanı dön bir tam, tam twerk dansı yap şöyle. Yapıyorlar ya böyle daha böyle ama anladın mı? Daha üst seviyesini göster. Yani bu işte ne kadar iyi olduğunu kanıtla, anladın mı?
Tamam.
Göster! Bir şuraya yaptın.
Yaptım.
Bir şuradakine yaptın. Sonra nüktelaya döndün yaptın.
Şuradakini yaptım.
Anladın mı?
Tamam.
Nüktelanın bundan etkilenmesi gerekiyor.
Bence maskeni tak.
<laughs> iki, üç, başla!
Work, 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 work.
<laughs> Mücahit kapattım. Evet, daha hızlı, daha güçlü.
Work, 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 work.
İstekli yap şunu. Şimdi amuda kalk.
Work, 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 work.
Kes kes yeter ya.
Arkadaşımız deli raporunu hak etti mi?
Herkes herkes.
Arkadaşımıza deli raporunu veriyoruz. Al bakalım.
Evet, güzel bir hafta tatil.
Fotoğraf çekilmek istiyorum. Şöyle.
Fotoğraf diyor adam kamerayla iki saattir çekiyor orada.
Ya bir şey ya, muhalefet olma.
Buraya bakıyoruz, çekiyorum.
Biz buraya yeri geldi, twerk yaptık, klozet olduk, escort olduk. Şu raporu almak için belki her şeyi yaptık. Her şey bu rapor uğrunaydı. Şunu almak kolay değil. Herkesin, her yiğidin harcı değil. Deli olmak herkesin harcı değil. Biz buraya twerk yaparak geldik. Klozet olarak geldik. Ama yılmadık. Bu raporu alana kadar belki ayaklar altına alındık.
Ağzımıza, ağzımıza sıçtı.
Ağzımıza sıçtılar. Ama sonunda raporu aldık. Yaşasın deli raporu.
Çok teşekkür ederim. Alkışlarla arkadaşımızı yerine uğurluyoruz. Bizim programımız mizah programı. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama bizim bir fikrimiz var. Bizim kuruluşumuzun bir sebebi var. İstiyorum ki insanlara mizahla eğlendirelim ama bir sesimiz, bir düşüncemiz, bir çizgimiz olsun. Geçen günler herkesin gittiği gibi ben de Cuma'ya gitmiştim, Cuma namazına. Gittiğimde bir şey fark ettim. Kısa zaman öncesine kadar herkes aralarında boşluk bırakarak namaz kılıyordu, biliyor musunuz? Koronadan önce aranızda şeytan durmasın, omuz omuza, omuzlarınız birbirine değerek namaz. Orada fark ettim ki demek ki korona şeytandan daha tehlikeliymiş. Belki de koronanın ismi şeytandan daha tehlikeli, bilmiyorum. Hindistan'da ineğe tapan, puta tapan insanlara affedersin götümüzle gülüyoruz. Ama birileri herhangi bir ortama girdiğinde çok pahalı telefonu, üstüne pahalı bir cüzdan, üstüne X markalı bir araba anahtarını çıkartıyor. Fark ettim ki ineğe tapan, taşa tapan insanları kıçımıza gülüyoruz ya, biz de fark etmiyoruz ama markalara tapar oluruz. Fark etmiyoruz ama paraya tapar oluruz. Gönlümüz, kalbimiz sıkıntıdan, açlıktan. Herkes bir arayış içerisinde, kalbi herkesin sıkıntıda ama kimsenin arayışının kendisi olduğunu farkında değil. Hani evini öğrenciye uygun fiyata veren insanlara kerizden bu deli diyoruz ya. Oğlunu, evlatlarımı çok seviyorum ben deyip oğluyla, evlatlarıyla, ailesiyle hiç geçinemeyen insanlar var ya. Sözüm onlara, siz akıllısınız. Hani bir liralık aldığım malı on liraya satınca akıllı olan insanlar var ya, siz akıllısınız, biz deliyiz. Sena Şenay'ın söylediği bir şarkıyla da bitirmek istiyorum sözlerimi. Hani orada da diyor ya, belki de biz öğrenmeliyiz. Belki de biz eğer sevgi anlayışımız buysa sevmemeliyiz.
Bravo! Ağzına sağlık!
Arkadaşlar bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Bize destek olduğu için bu platformu oluşturabilmemizde en büyük etken yaratan, gönüllü olarak burada bulunan Aydın kardeşime, kocaman bir arkadaşıma alkış istiyorum.
Kanka yatsı çaldı. Manzara güzeldi aslında da.
Lütfen.
Yemedi ya.
Teşekkürler.
Sesi çıkmamış.